Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni, herkesin görmek isteyeceği sıralı güzel modellerden birisi hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Yazmamın zemin renginden 426 numara suni ipek. Mor rengim var. Numarasına bakalım. 87 numara şeker beyazı, şeker beyazı olarak geçiyor hanımlar. Böyle tatlı bir rengim var. Rengini hatırlayamadım. 329 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. İpimi düğümün arasına gizledim. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Bir tane sinek kanadı yaptım. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi yana doğru alıyorum. Buraya sinek kanadı yapmak için kanadımı pay bırakıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak ipimi indiriyorum. Buraya kanadımı hazırlıyorum. İğnemle yana doğru çekelim. Aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Ara yoluna 1, 2, 3. Üçüncü zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Fazla olan ipimi alıyorum. İleri geri yaparak zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu yapmış olduğum zürafamı diğerlerinden bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru alıyorum. Buraya sinek kanadı yapmak için pay bırakıyorum. Aynı pırpırın boşluğuna batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum.
İki zürafa bırakıp üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. Ara yoluna iki tane zürafa yapıyorum. 1 2. Üçüncü zürafamı bir tık büyük yapıyorum. Bu şekil arkadaşlar. Ben bu sıramı tamamlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sırasını yapıp hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. 1 İkinci pırpır yapıyorum. 2 Uzatmış olduğum ipimi kesiyorum. Temiz bir çalışma olsun. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. 3 dördüncü pırpırı yapıyorum. 4 tane pırpır yaptım. Baştaki pırpırdan iğneme topluyorum pırpırlarımı. İpimi iğnenin üzerine alıyorum. Pırpırın arasından batarak buraya pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak toplamış olduğum pırpırların arasından iğnemi geçiriyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Tekrardan boşluğun içerisine batarak ikinci sinek kanadını tamamlıyorum. Bugünkü çiçeğim sinek kanadından oluşan farklı bir model. Bir tane de krem rengiyle hazırlayayım sizlerle birlikte. Diğer çiçeğimi de şeker beyazıyla hazırlıyorum. Bir tanesini arada bırakıyorum. Diğerine pırpırın içerisine düğüm atarak başlıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpır yapıyorum. Bir tane de farklı renkli göstermek istedim. Uzatmış olduğum ipimi kesiyorum. Düğüm görüntüsü olmuyor. Temiz bir çalışma olmasını istiyorum. İki tane daha pırpır yapıyorum. Toplamda 4 tane pırpırım oluşuyor. İğneme pırpırlarımı topluyorum. İpim de iğnemin üzerinde. Toplamış olduğum pırpırların arasından geçerek sinek kanadı yapıyorum.
Aynı yere batarak bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Çiçeklerimi bu şekil hazırladım. Kalan da kamera arkası yapıp döneyim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsınız hanımlar. Değişik, zarif, şık bir model oldu. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Çiçekleri bu şekil kibar bir çiçek. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın içerisindeki desenlerini açayım hanımlar. Yazmam çok güzel bir yazma. Yazmamın markası Reyyan İpek. Bu yazmamla defalarca model paylaştım. Yazmalarımı bitirmiyorum. Model paylaşıyorum. Fiyat bilgisine gelince bu modeli böyle sıralı güzel bir model hanımlar yapıyor olsaydım 500 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait dolu dolu bir model. Bu benim görüşüm hanımlar. Siz istediğiniz fiyat bilgisini belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.